Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Fırına tavuk kanadı,
Yapacağım.
evet, mantar, patates, soğan, sarımsak.
Patates yok Tamer.
Niye patates yok bu sefer?
Var patatesi, ben koymayacağım.
Patates güzel oluyordu. Yerine mantar mı var bugün?
Evet.
İyi neyse tamam, ne kızacağım ki?
Oğlum.
Ha, baharatları da hazırlıyorum yavaştan yavaştan. Oğlum Furkan da sabırsızlanıyor. Beni niye göstermiyorsun baba diye. Vallahi şimdiden var ya acıkmaya başladım. Saat kaç? 6.
Ama oruç tutmalı, ama oruç tutma lazım.
1 saat 20. Evet. 1 saat 20 dakikamız var. O zamana kadar da pişer inşallah, yetişir şimdi. Ne öğrecek? Tepsiye mi dizeceğiz bunları?
Evet, tepsi getireceğim. Şunu da şunu sıvı yağda kullanacağız. Dur oğlum.
Dur çekildim.
Furkan bana bir tepsi getirir misin oğlum? Yuvarlak tepsiye git.
Hayır, videodaki arkadaşlarım.
Yuvarlak tepsiyi getir.
Hayır, hayır. Hayır, hayır, şu diğer arkadaşlarımdan diyorum. Babam söylesin mi? Bir de çekiyor ya.
Ha, Furkan tepsi getiriyor, bize yardım ediyor arkadaşlar. <laughs> Söylenmezse kabul de etmiyor ha. Aferin oğlum, eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Geldim.
Evet, şimdi ne var bu baharatların içinde?
Karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, 2 tatlı kaşığı kadar tuz.
Hı.
Baharatı istediği kadar ayarlayabilirler.
Hı.
Ben birer tatlı kaşığı kullandım.
O ne?
Sıvı yağ.
Sıvı yağ.
Ben şöyle göz kararı koyacağım onu da.
Bol koy da tatlı olsun.
Evet.
Tamam.
Sebzeler de var ya. Bunu güzelce yoğuracağım ilk önce bir. Furkan sen ne yapıyorsun oğlum?
Yapsın ya, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi soğanlarımızı sadece ikiye bölüyoruz. Bakın öyle ince işçilik yok arkadaşlar. Hani böyle kibarlaşmak, sosyeteleşmek şeyi yok. Böylece ki bunlar közlendiği zaman, çevirme oğlum öyle.
Böyle daha güzel oluyor ama Furkan.
Közlendiği zaman lezzeti çok güzel oluyor bunların fırında. Soğan aslında en güzel tüketilme yönü diyebilirim yani.
Böyle daha lezzetli oluyor.
Anne bir güler yüz yapsana böyle.
Gülen yüz ben nasıl yapayım oğlum?
İçine bir sarımsak da atacağız.
Ha, sarımsağı unuttum.
Sarımsak da atalım.
Furkan sarımsak getirsene oğlum.
Sarımsak.
Bak şurada. Dolabın içinde.
Bu dolap.
Hı hı. Bak şuraya aç, şu tarafa aç.
Mantarlarımızı da attık.
Bu kadar sarımsak getiriyor be.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Furkan sarımsak getiriyor. Söyledim oğlum.
Daha paket bu olsun.
Şey bir tane, iki tane, iki baş ver. Şu büyüklerinden ver. Anlıyor musun şunu bak. Dur. Şöyle de verse bak şöyle içine koyacağım.
Oğlum bunlar, şunların her bir tanesine diş deniyor. Sarımsağın dişi deniyor Furkan.
Tamam.
Sarımsak dişi.
Çiğ çiğ yiyeceğim.
Ya bak.
Şunu kaldırayım.
Çiğ çiğ.
Oğlum.
Mantarı çiğ çiğ yiyeceğim.
Ben mi yapayım mı?
Sarımsakları da kabuklarıyla atacağız. Bu sarımsaklar nedir ya? İyi değil mi ne?
Bu biraz tabii şey zamanı geçiyor ya içinde biraz. Öbürlerine de bakarız.
Üç olmuş.
Hı.
Dökme Tamer.
Dökülsün, bir şey olmaz ya, toplarız.
Baba mesela senin annem çok kızıyor, benim annem.
Niye? Evet. Domateslerimizi, mantarlarımızı döşedik. Sarımsaklarımızı da bir köşeye koyuyoruz. Onlar ayrı bitsin.
Buraya batırdım.
Ulaşması kolay olsun. Buradasın Furkan'ım, görüyorum seni oğlum, buradasın. <laughs> Şimdi sıra geldi etlerimizi karışık bir şekilde döşemeye.
Kanat.
Kanatlar. Şöyle kanatların altında soğan kalmasın da.
Bu koyun
Evet.
Kanatlar iyi kızarsın.
Anne yani bu koyun kanatları. Koyun kanatları.
Tavuk oğlum. Koyun değil.
Koyun kanadı olur mu? <laughs> Furkan tavuk olur mu?
Koyunun kanadı mı olur oğlum?
But olur, but.
Mesela baba bunu sevmiyor.
Tavuk.
Evet, ben kanadı daha çok seviyorum.
Mesela ben keyfi tavuk seviyorum.
Evet, KFC tavuk.
Keyfi tavuk.
KFC tavuk.
Biraz tuz serpem üstünde çünkü Furkan.
Bu vice demek yani. Bu vice.
Ha,
Bu vice.
Sebzelerin tuzu
Bu vice.
ne demek?
Bu vice keyfi tavuk demek.
Öyle mi?
Furkan şu tuzu ver oğlum.
Tuzu da getiriyorum hemen arkadaşlar.
<laughs> Furkan tuzu da getiriyor. <laughs> Her yaptığını söylememizi istiyor.
Başka.
Tuz dökeyim mi?
Dur, dur ben ayarlayacağım şimdi. Bir dakika.
Dur ben dökeyim.
Yavrum sen bir dur.
Böyle bir deneyin arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Biz bunu daha önce de çok yaptık.
Ben şimdi şey de koyacağım. Biraz bir su bardağı kadar su koyacağım içine.
Suda mı olacak?
Tabii biraz su koyalım da.
Dur ben de su alayım.
Hayır suya ben şunu çalkalayacağım değil mi? Tamam. Şu sos da şeyin dibi var.
Az bir şey de su ilave edecekmişiz arkadaşlar. Biz sos tabağımızdaki sosları kullanacağız hem de. Bakın çok az bir şey.
Bir çay bardağı kadar.
Furkan getirme oğlum, ona gerek yok.
Hı?
Ona gerek yok oğlum.
Hayır, su içeceğim.
Dur biraz daha koyacağım.
Ha, tamam.
Az geldi biraz. Onlar bir su bardağı kadar koysunlar.
İşte bir su bardağı kadar.
Yani çünkü bizim malzememiz 1 kilo kanat
Biraz.
Bizim malzemeler daha güzel.
sadece. 1 kilo da sebze olsa 2 kilo işte.
Biz bunu yiyebilecek miyiz ya? Yavan yeriz ya.
<coughs> O şimdi pişince bir şey kalmaz ki.
Gerçi piştiği zaman bu kadar kalmaz değil mi? Dibinde kalır, böyle şey yapar.
Çok küçük oluyor. Yani dur bak. Şu pişirme kağıdını da ıslatıp üstüne koyacağım. İyice piştikten sonra pişirme kağıdını kaldıracağım.
Onu niye üstüne koyuyor? Yakmasın diye mi?
Yakmasın. Artık iyice piştikten sonra kaldırıp üstüne gibi kızarıyor. Pişirmeye yakın bunu kaldıracağım.
Arkadaşlar bakın şu pişirme kağıdı varmış. Bunun adı ne?
Islatacaksınız bunu pişirme kağıdı.
Islatıyorsunuz, iyice sıkıyorsunuz. Üstü yanmasın diye. Çünkü altı da kızaracak ya.
Evet.
Direkt o şekilde koyarsak üstleri yanar.
Üstü yanar.
Altları çiğ kalabilir yani, ortaları.
Evet. Artık çıkaracağıma yakın bir 10-15 dakika önce kağıdı kaldırıyorum. Nar gibi kızarıyor.
Ama 220 derecede fırına atıyoruz arkadaşlar.
220 derecede fırında pişecek. Gerçi herkesin fırını farklı olabilir de.
Ya bunu bayanlar bilir onun ölçüsünü artık.
Evet, fırınımıza sürdük bakalım. Ne yapıyorsun oğlum? Zıplıyor. Kar var, kar. Bugün 31 Mart. Dışarıda kar var.
Bak, şu karşı şekilde göster, bayrağımız nasıl sallanıyor.
30 Mart.
Camlar renkli ya, biraz şey gözüküyor. Şöyle göstereyim. Tamam, yeter, fazla uzatmaya gerek yok. Oo. Evet. Oo, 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 oo. Şöyle. Çok şahane. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben artık yerimize gerek yok. Sağ olun.